Merhaba. Merak etmeyin, görmezler sizi, oyuna daldılar.
Sanki iki günde büyümüş gibiler.
Neden yapıyorsunuz bunu kendinize? En azından yanlarına gidin bari. Sizi gördüklerine çok sevinirler.
Yapamam. Zaten bir defa onları bırakıp gittim. Bir daha yapamam.
Onları düşündüğünüz kadar kendiniz de düşünün biraz. Kendinize bu acıyı çektirmenin ne anlamı var? Ege Bey'le tekrar deneyebilirsiniz. Sorununuz neyse halledebilirsiniz.
Bunun Ege'yle ya da başka bir şeyle ilgisi yok. Sadece benimle ilgili. Lütfen onlara çok iyi bakın. Kendi çocuklarınızmış gibi.
Geliyorum.
Ne? Nasıl sonuçlar?
Tümörde çok fazla bir büyüme yok. Başladığımız ilaç kısmen etkili olmuş.
Öyleyse bu iyi bir şey. Öyle değil mi?
Bu iyi bir şey tabii ama...
Ateş, söyler misin neyin ters gittiğini? Şu suratının haline bak. Ne?
Sen hamilesin Lale.